Dünya futbolunun yaşayan efsanesi Pele, kanser tedavisinin devamı için bir kez daha hastaneye kaldırıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kolon kansersine yakalandığı için Eylül ayında uzun bir süre tedavi gördükten sonra taburcu olan dünya futbolunun yaşayan efsanesi Pele'den bir kez daha kötü haber geldi. seksen yaşındaki efsanenin tedavisine kaldığı yerden devam etmek için hastaneye kaldırıldığı ve bir süre tedavi altında tutulacağı belirtildi. Sao Paulo'daki Albert Einstein Hastanesi'nden yapılan açıklamada, Pele'nin durumunun stabil olduğu ve birkaç gün sonra taburcu edileceği belirtildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.